Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, dün video atamamıştım. Dostlar bugünkü videomuzda e, bütün coinler üzerinden, yani bütün coinler derken e, dünya gündeminde popüler olan, yani son zamanların en çok haberleri çıkan coinlerden, mesela Bitcoin, mesela Ethereum, işte mesela U S D coin arkadaşlar, bir de Shiba coin hakkında e, haberlerden bahsedeceğim ve son olarak da e, coinlerin son durumuna bakacağız arkadaşlar. Yani bu video birazcık haber kaynaklı ve birazcık yorum üzerine olacak. E, videoda söylediklerim yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi herhangi bir şekilde değildir arkadaşlar. Tamamen kendi görüşlerimdir. Zaten videoda da haberlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat şunu da belirtmek istiyorum ki ekranda e, ben hangi coin hakkında konuşuyorsam veyahut da hangi şirket hakkında konuşuyorsam, şirket hakkında konuşuyorsam şirket fotoğrafı çıkacaktır arkadaşlar. E, bunları belirtmekte fayda var. E, şimdi son zamanların bildiğiniz gibi Shiba Coin bir anda yüzde kırka yükselmişti. Hemen ilk galerimize girelim. Hemen Shiba Coin'imizin fotoğrafını ekrana veriyorum şu an arkadaşlar. Siz bu Shiba Coin'in fotoğrafını görürken ben de burada konuşacağım. Umarım sıkılmazsınız. E, bundan sonraki videolarımız da bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar büyük ihtimal. Her neyse. E, dostlar bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız şimdiden söyleyeyim. Alibaba e, diye bir şey var. E, bu zengin bir iş şeyi arkadaşlar, yani şirket veya iş adamı diyebiliriz. E, zengin bir kişi arkadaşlar, yani Alibaba'nın Shib ile ödeme alacağı iddiası çıkmıştı. Yani Shiba Coin veya Shiba Token. E, öyle bir iddia ortaya atıldı. E, bundan sonra, yani o iddiadan sonra Shiba Token arkadaşlar yüzde kırklık bir artışa girdi. Yani yüzde kırklık bir artış demek arkadaşlar Shiba Token için bayağı bir güzel bir artış demek. E, bu artışı gören insanlar tekrardan Shiba Token'e yönelmeye başladı. E, yani Shiba Token, e, Alibaba böyle iddia ortaya atıldı ve yüzde kırk arttıysa demek ki arkadaşlar bu tokenin altından veyahut da e, bu tokenin elinden birisi tutar ise, yani Shiba token'i birisi desteklerse bu Shiba token bayağı bir güzel bir token olma yolunda ilerleyecek gibi gözüküyor. E, Türk borsalarına hala çıkmaması üzücü bir şey. E, açıkçası ben de üzülüyorum bu duruma. Hani Türkler hala bu tokeni kendi borsalarına çıkarmadı. Ne zaman çıkaracaklar bil-, en ufak bir fikrim yok ama, e, bu tokenin artık kısa zamanda Türk borsalarına çıkması lazım. Sizler bildiğiniz gibi Türk borsalarını genellikle olarak kullandığı için hani bu tokeni bilmeyenler bile var. Fakat bilenler de çoğunlukla. Size önerimdir. Burada öneri veriyorum şu anda. E, Türk borsalarından çok, e, mesela, e, Binance var arkadaşlar. E, Binance'ın T R olmayanı oradan kullanarak Shiba token'i oradan temin edebilirsiniz. Eğer ki yatırım yapmak istiyor iseniz bu coin'e. Tabii ki sizin kararınız, kendi kararınız. Ben sadece nereden alım satım yapabileceğini söyledim. E, şimdi dostlar, e, böyle bir karikatürümüz var.
Yani bu karikatürü çok beğendim ben. E, bildiğiniz gibi ben şeyleri zaten Coin Otel sayfasından aldığımı söylemiştim. E, bakın Bitcoin altmış beş bin dolar civarındayken herkes, ama bakın yani Bitcoin haberleri dahi çıktı, bu coin uçuyor, Bitcoin patlıyor. Herkes Bitcoin'i yüksekten aldı. Şu anda, e, otuz beş bin dolar civarındayken herkes bu piyasadan çekilmek amacında, hani ben artık çekileceğim işte çok zarar ettim böyle bir... Hayır, aslında böyle değil arkadaşlar. Bakın, e, öyle bir fırsat ki bu. Bu fırsat yani elimize yılda belki yılda belki beş yılda bir anca gelir yani. E, bu fırsat arkadaşlar, bu fırsat benim görüşümce, bakın kendi yorumum, yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi vermiyorum. E, alım fırsatıdır arkadaşlar benim yorumumca. Şu anda Bitcoin otuz beş bin dolar seviyelerine dahi gerilemesi, yani şu anda kaç dolar, belki otuz beş bin doların üstündedir. E, yani Bitcoin otuz beş bin dolar seviyelerine dahi gelmesi bu demektir ki artık alım fırsatı. Gidip Bitcoin yüksekten almanın ne manası var? Veyahut da e, sadece Bitcoin değil arkadaşlar, diğer coinler de böyle. Mesela bir coin yükseliyorsa hemen biz o coin'e çullanıyoruz ama bir kişi de çıkıp demiyor ki kardeşim bekleyin düşsün o zaman alırız. Hani bunun birazcık mantığını kurun. E, bu karikatürü güzel bir şekilde düşünün arkadaşlar. Ne anlatıyor? İşte bize ne söylemek istiyor? Yani güzel bir şekilde bu karikatürün üzerinde düşünün. Ondan sonra kendi yatırımlarınızı ona göre şekillendirin demek istiyorum. Yeni yatırımcılar var ise, yani beni şu anda bu videomu izliyor iseniz arkadaşlar, ciddiyim. Bu karikatür üzerinde düşünün ve kendi yorumlarınızı yapın. Böyle bir Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Yatırım Bankası varmış. Amerika'da bu yatırım bankası. Ee, adamların tahminince veyahut da kendi görüşlerince, kendi yorumlarınca, e, Ethereum, bildiğimiz Ethereum arkadaşlar Bitcoin'i geçecek diyorlar. Yani geçebilir diyorlar daha doğrusu. Kesin geçecek demiyorlar. Yani ben bu görüşe katılıyorum. Ethereum sağlam bir coin, hatta Bitcoin'in altyapısından, e, birazcık daha sağlam. E, Bitcoin'in zaten altyapısı var fakat Ethereum iki onlar şu anda daha sağlam, emin adımlarla ilerliyor ve Ethereum arkadaşlar, e, artık, e, Bitcoin yerini alacak gibi gözüküyor. Gelecek uzun süre içerisinde Bitcoin yerini alacak gibi gözüküyor. Artık Ethereum belirleyecek gibi gözüküyor. Bitcoin, e, yirmi üç Mayıs'ta, şu anda bakın kaç Mayıs göstereyim. E, şu anda yirmi dört Mayıs arkadaşlar. Ben bu videoyu yarın yükleyeceğim için yirmi beş Mayıs, yani iki gün öncesinde, sizin şeyinizce iki gün öncesinde Bitcoin arkadaşlar otuz bir bin beş yüz dolar seviyesine dahi gelir, geriledi. Bu inanılmaz bir düşüş. Bu Bitcoin ne zaman toparlanır? Bu piyasa ne zaman düzelir? Aslında uzun bir süre beklememiz gerekmiyor açıkçası. Ben bu piyasanın kısa süre içerisinde düzeleceğini düşünüyorum. Belki bir ayda, belki işte üç ayda ama kısa süre, yani o kadar bir yıl, iki yılda düzelecek bir şey değil. Bu kısa süreli bir şey. Yani tekrardan şunu belirtmek istiyorum ki E, şu anda düşüşte olmaları arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle almaya da bilirsiniz. Siz bilirsiniz ama eğer ki yeni yatırımcı iseniz düşükken almanız daha mantıklı olacaktır. Şu anda zaten her şey düşüşte. Açıkçası alacağınız bir coin varsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Bildiğiniz gibi U S D T yani U S D coin diye bir coin var arkadaşlar. Yani bilmeyen yoktur. altı nokta üç milyar dolarlık yeni U S D T coin basıldı. Yani U S D coin basıldı arkadaşlar. altı nokta üç milyar dolarlık. Yani bu değerine bir zarar edebilir. Şu anda U S D T'nin değeri kaç bilmiyorum. Fakat, e, bu yeni basımlar, e, U S D T'nin, e, değerini etkileyebilir arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum ki dünyanın en büyük iş adamı Ray Dalio Bitcoin aldı arkadaşlar. Yani araştırabilir. Ray yani Ray Dalio arkadaşlar, e, yazıp araştırabilir kimdir bu adam diye. Yani dünyanın en büyük iş adamı. Yani bu adam arkadaşlar A R K Invest diye bir coin var. Yani Ark Invest, e, yirmi milyar dolarlık Bitcoin aldı. E, bu adam arkadaşlar bakın düşükten aldı. Yani, e, Bitcoin'i bir bin beş yüz seviyelerinde aldı diyebilirim bu adam için. Ki zaten o adam aldıktan sonra Bitcoin az bir şey de olsa değerine değer kazandı arkadaşlar. E, şimdi gelin herkesin merak ettiği o yere gelelim. E, bir Paribu'ya bakalım arkadaşlar, coinlerimiz ne alemde? Ne yapıyorlar yani, düşüş eğiliminde miler, yükselişleri var mı? Hemen bir kontrol edelim. Bitcoin şu anda yüzde on dörtlük bir dilim içerisinde. E, bu arada bunlar şey arkadaşlar, hani dün gecenin saat üçünden geçilmiş zamanları. E, şu anda, e, coinler yeşil yakmış durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. E, Dogecoin yüzde on dörtlük, Ethereum yüzde yirmi yedilik yani yüzde otuza yakınlık. E, BitTorrent arkadaşlar yüzde yirmi, Bitcoin yüzde on ikilik. Şu anda Bitcoin değeri gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Yani çok da, e, yükselmiş diyemeyiz bunlar için. Holocoin arkadaşlar, Chiliz falan filan işte hani yükseliyorlar. Artık bu piyasa toparlanmaya gelecek zaten, bu belli bir şey. Şu anda bayağı bir yeşil yanıyor. Bayağı bir, yani hepsinde neredeyse yeşil yanıyor. Ee, şimdi herkesin merak ettiği Shiba Token'e de bir bakalım. Shiba Token de yüzde kırka yakın bir artışta, yani bayağı bir artmış bu arada. Ee, yaklaşık iki gündür neredeyse piyasaya bakamıyordum. Ee, yani inanılmaz. U yüzde kırk yedi oldu. Shiba Token bayağı bir artmış Alibaba'nın söylentisinden sonra bayağı bir yükselen coin'di. Şu an ben de, de <laughs> e, bir an mutlu oldum arkadaşlar Shiba Token'in arttığını görünce. Çünkü sizin yatırımlarınız bildiğim gibi Shiba Token üzerinde arkadaşlar. Shiba Token'in artması sizler için bayağı bir güzel, e, şeyler yaratacaktır. Bakın piyasa değerinde yüzde kırk yedi nokta otuz bir, e, seyreltilmiş piyasa değerinde de tekrar aynı şey. Hacimi bile artıyor şu anda. E, şu an tekrardan yüzde kırk beşlik şey dilim içerisinde.
Ee, arkadaşlar inşallah e, diğer sıfırını atabilir şu anda e, doksan beş üzerinde, fakat e, şu sıfır atarsa, yani şuradan bir diye başlarsa, yani bir dokuz diye ilerlerse da-, daha güzel şeyler olabilir bu coin için. Arkadaşlar bu coin elinden bir, bir kişi tutarsa, yani bir insan tutarsa bu coin, e, bir dolar dahi olabilir. Yani ben bu coin'e güvencim güzel, yani açıkçası ben bu coin'e inanıyorum. Her neyse dostlar, e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. E, zaten, e, bu videomuzun başlığına da tekrar Shiba Token alakalı bir şey yazacağım ki zaten bütün Shiba Token ile alakalı çektiğim videolarda ilk önce piyasanın, yani, e, son bugün içerisinde ne olmuş ne bitmiş onları söylüyorum, haberler şeklinde ilerliyorum. Sonra Shiba Token'e bir bakış atıyoruz ve sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Her neyse, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sesim kötüyse kusura bakmayın arkadaşlar. E, sırf sizler istiyorsunuz diye videolar atıyorum. İnşallah siz de emeğimin karşılığını verirsiniz. Videolarıma like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İnşallah daha güzel videolarımız gelecek. İnşallah haftaya ses kalitesi yüksek bir şekilde devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.